2022 yılında Türkiye'de çok fazla yeni kozmetik ürün çıkarıldı. Kozmetik. Bunların birçoğu kadın parfümü.
Kadın parfümü, doğru.
Kadın parfümü. Bu bağlamda düşünürsek 2023 seçimlerinde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben AK Partiliyim.
Türkiye'de olup da başka ülkelerde olmayan fırsatlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bunu üzerime yüklemeseniz olur mu?
Ha, pardon.
Ya aslında özellik derken insanlar olabilir. Yurt dışındaki insanlar bazen bana buradan daha çok sert geliyor.
<laughs> Az mı?
Yurt dışına çıkmadım ben, bilmiyorum.
Ama hep yurt dışı hakkında konuştun, sanki çok çıkmış gibi.
Hep mi? Ben medyadan gördüğüm kadarıyla dedim.
Nasıl yani?
Medyadan gördüğüm kadarıyla dedim. Ben çıkmadığımı
Tamam. Evet beyefendi, size soralım.
Ne?
Yok beyefendiye.
Bana mı?
Hı.
Ne?
Derbi ne olur yarın Fener Galatasaray derbisi?
Biraz yaklaştırdım.
Heh.
Yarın bence derbi berabere biter.
Affedersiniz.
Berabere biter ya.
Berabere mi?
Aynen.
<laughs> Tamam.
Çok çabuk oldu ya. Bir süre yapsak güzel olur. Size en sevdiğiniz şarkıyı sormak istiyorum. En sevdiğiniz şarkı nedir?
Lafı güzel.
Ne yapı güzel. Peki bize bundan böyle ufak bir nakarat söylemeniz mümkün mü?
Söyleyeyim de yeni dudak dolgusu yaptırdım.
Tamam, önemli değil.
Yani çok şu an konuşamıyorum o yüzden.
Bence yine de güzel söylersiniz.
Ya.
Sesinize güveniyorum ben size. Bir kulaklarımızın pası silinsin yani.
<clears throat> Hazırlık söylüyorum.
Tamam.
Bıktım seni hatırlatan.
<laughs> Pardon. <laughs> Yo yo yo, güzel söylüyor, güzel.
Direkt nakarattan mı gireyim?
<laughs> Tamam, özür dilerim. Tamam lütfen, tamam. Güzel güzeldi aslında. Bir daha.
Aşkım rezillik şu an.
Yo yo, çok iyi. Bir son bir deneyelim şarkıyı.
<clears throat> Belki başka bir adam.
<laughs> Tutamıyorum sadece yani. <laughs> Güzel.
O zaman ben teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Ceketim nasıl ya?
Senin mi?
Aynen.
Güzel.
İyi mi?
Evet.
Sakalımı uzatayım mı sizce?
Nasıl uzat?
Yani sakalımı keseyim mi uzatayım mı?
Bu sorular mı yoksa gerçekten mesela ne yapacaksın, yapabilirsin gibi?
Bunlar röportaj soruları.
Aa, öyle mi?
Aynen.
Aa, tamam.
Ya iyi mi?
Evet, iyi.
Tamam.
Öyle.
Ceket ya uyumlu mu sizce yani?
Biraz uzun olsa yeterli bence.
Şuraya mı gelmeli?
Buraya kadar yeterli.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Bitti.
Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Size şunu soracağım.
En son oku şey burnunuzda bir şey vardı, o kamerada çıkmasa daha iyi olur.
Ay nasıl?
Aynen, herhalde şey kaymış. Yapayım.
Bilmem. Pişti yok yanımda. Duruyor mu hala?
Geçmiyor. Geçmedi.
Piştiniz var mı?
Yok işte. Neyse siz isterseniz o zaman lavaboya falan gidin. Çünkü bu şekilde yapamayız ya. Burnunuzda böyle leke gibi.
Bilemiyorum.
Aynen.
Neyse o zaman tamam.
Neyse aynen biz başka birine bakalım çünkü burnunda leke olunca olmaz.
Tamam. Tamam. Tamam tamam.
Ha, gelsene abi. <laughs> Gel.
Sigara kullanımı sizce çok mu?
Orta. Üzerime üfle.
Ben şu sosyolojik olaydan rahatsız oluyorum dediğiniz bir şey var mı?
Sosyolojiyi açıklar mısınız?
Ben bunu sevmiyorum diyebileceğin.
Evet, insanlar genel olarak kızgın gibi hissediyorum burada. Mutsuz oldukları için bunu dışa vuruyorlar gibi hissediyorum.
Sinirli mi?
Sinirli, evet.
Yani tamam. Bu kadardı röportajımız. YouTube'da kanalımız var. Sosyal Terapi. Oradan takip edebilirsiniz. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İlk görüşte aşk hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben ilk görüşte aşka inanmıyorum. Yani inanmayan bir insanım. Ama hoşlantı olabilir. Aşk hemen zaten olmuyor yani benim görüşüme göre. Öyledir.
Olmuyor. Peki ilk röportajda aşk hakkında ne düşünüyorsunuz?
<laughs> Bilemiyorum. <laughs> Bilemiyorum. Hani öyle bir şey var mı?
Çünkü benim şu an 17. röportajım ve ben sanırım aşık oldum.
Tamamdır. Kime aşık oldunuz? Var.
Size.
Yalan. <laughs> Yani hoşlanmış olabilirsin.
Hoşlantı sizden hoşlandım.
Ona bir şey diyemem ama teşekkür ederim.
Siz de inanıyorsanız böyle bir şeye,
Hı hı.
hoşlanmış olabiliyorsanız
Yok, ben hoşlanmam. Yani benim çok zaman geçirmem lazım.
borçlanır mısınız peki?
Borçlanmak.
Hoşlanmam, borçlanmam. O zaman yani ben hoşlandığımla kalacağım gibi.
Sanırım öyle. Ders çalışmam lazım. <laughs> Hem de yağmur yağıyor.
Tamam, tamam Nil Hanım. Çok teşekkürler. Ben o zaman 18. röportajı arayayım, artık yapacak bir şey yok.
Bence de.
Tamam.
Daha güzellere belki daha değişik birini bulursun.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Rica ederim. Bay bay.
Evet sevgili seyirciler. Bir röportaj yapalım, gelin. Bir röportaj ufak. Bir dakika. Merhaba ya. İnternetiniz varsa 2 dakika açabilir misiniz? Mesaj atacağım da.
Tabii.
Ya bir mesaj için çok gitmez herhalde değil mi?
Ha, yok yok.
WhatsApp'tan.
Olmaz.
Leyla mı?
Evet.
Şif.
Mikrofon ne için?
Efendim?
Mikrofon ne için?
Sesinizi daha net alabilmek için.
Anladım.
Çok teşekkür ederiz röportajımıza katıldığınız için.
Bizim bir deneyimiz var. YouTube'a video yüklüyoruz. Videoları 2x hızında yüklersek YouTube bize daha çok para ödüyormuş. Biz videoyu 2x hızında çekeceğiz. 0.5x hızında yükleyeceğiz. Böylelikle daha çok para kazanacağız. Ama burada hızlı konuşmamız lazım.
Ha.
Bugün ne yaptın?
Kadıköy'e geldim.
Şöyle yani uyandın, Kadıköy'e gelene kadar hızlıca anlat bana 2-3 cümlede, tamam mı? Uzun. <laughs> Merhaba. Bugün ne yaptın?
Bugün uyandım, okula geldim, Kadıköy'e geldim sonra.
Yarın ne yapacaksın?
Yarın bilmiyorum. Yarın Allah ne bir saniye bir düşüneyim abi.
Yarın ne yapacaksın?
Yarın boksa gideceğim. Onun dışında bir şey yapmayacağım.
<laughs> Çok hızlı söyle. Yarın ne yapacaksın?
Yarın kahvaltı edeceğim, boksa gideceğim, eve gideceğim.
<laughs> Tamam. Tamam. Spora bu yaz başladım. Bırakmayı düşünmüyorum. Onu çok seviyorum. Ona aşığım. Spora ne zaman başladın ve ne zaman bırakacaksın?
Bir ay önce 3 ay abi olmuyor da.
5 tane İstanbul ilçesi sayabilir misin?
Bakırköy, Bağcılar, Güngören, İstanbul.
Tamam. <laughs> İstanbul dedim.
Çok kötüsünüz.
Biz bu sefer troll röportaj. Değil mi?
Çok kötüsünüz.
<laughs>
Ben de saf saf dinliyorum. Abi diyorum insanlara yardımcı olayım falan.
Aynen. <laughs> Oldun aslında, bize güzel bir şaka videosu çıkardı.
Tamam. Tamam.
Ama çok sakinsin.
Halledelim.
Tepkilerin çok sakin ya.
Aşkım sakinim, halim yok. Kahvaltı edeceğim, evet.
Öyle mi diyorsun? Tamam. Yine de bizi kırmadın. Çok sağ ol.
Buydu aslında şaka. Sorular değil. Orada sürekli dumanı sana üfleyip seni biraz sinirlendirmeye çalıştım. <laughs> Evet, biraz gıcık oldun değil mi? Çok sinir oldun.
Şaka çekiyoruz biz. Kamera şaka. Burnunda bir şey yok yani. Seni bozmak istedim.
Ay yok artık ya.
Anladın <laughs>
Allah Allah diyorum, buna ne olabilir ki falan diyorum böyle. Hani bir de şeye çok tuhaf kaldım. Buna niye bu kadar takıldığını anlayamadım o an. Hani lavaboya git falan filan.
Kamera şakasıydı röportajdan ziyade.
Ha öyle mi? Ama benim tepkilerim iyiydi bence.
İyiydi bence.
Evet.
Güzel güzel, farklı bir insansın.
Agresif olmadım. Ben normalde agresifimdir.
YouTube'dayız.
Hemen şey tepki veririm. Yani kızarım falan.
Sinirlenirsin.
Aynen. Bugün enerjim yüksek.
Yüksek.
Sporumu yaptım, evet.
Yağmur da yağıyor.
Evet, aynen öyle. <laughs>
Tamam. Bunlar gerçek sorular değil, evet.
Gerçekten.
Şaka.
<laughs> Tamam. Yani ilgincime gitti.
Baktın mı? <laughs> Böyle gayet sakin davrandın.
Gayet sakin davrandım ya.
Hızlı söyledin. Başardın.
Evet. Sağ olun. Bora Özgüven diye buraya bırakırsınız, Instagram'a eklersiniz.
Bora Özgüven, tamam.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz, kendine iyi bak.